Camiler kısmı şey kısmı var, bilmiyorum oralarda da ilgili bir şey gelecek mi? Camilerle ilgili de bir karar alınmasını ben açıkçası bekliyorum. Ya da
Nasıl ibadet edilecek peki?
Bu kadar tedbirler konuşulduktan sonra, geçiş süreçleri tanımlandıktan sonra, halkımızda belli bir bilinç oluştuktan sonra en azından cuma namazıyla başlanabilir. beş dakikada cuma namazı kılınabilir. İki rekat namazdır. Ardından bir hutbesi vardır. beş dakikada cuma namazı biter. Bununla ilgili ne yapılabilir? E-Devlet'ten başvurular açılır mesela. Camilerde, açık alanlarda üç, dört, beş, altı seansta namaz kılınabilir. İnsanlar o açılan yerlere, kendi evlerine yakın yerlere başvururlar. Onlara bir kod gelir. Cami girişinde ateş ölçümü yapılır. O kodla sadece kayıtlı olanlar o camiye o saatte gelirler. beş dakikada namazlarını kılarlar ve giderler. Bu arada tek kullanımlık seccadeler sağlanabilir çok kolaylıkla. Yani aslında şu anda bilinç gelişti. Yani bu işin önemini anlıyoruz, sosyal mesafenin önemini anlıyoruz, hijyenin önemini anlıyoruz. Bu virüsle beraber yaşamamız gerektiğini de biliyoruz. İşte bir yerden A V M'ler açılmaya başlıyor, mecburen başlayacak, yaşlarımızı çıkartmaya başlıyoruz. Cuma namazı ile ilgili de böyle planlı, programlı, disiplinli bir uygulama yapılabilir ve fevkalade de güzel olur.